Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nesta'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala eşrefil alemin. Sallu ala efdalil alemin. Seyyidina ve senedina ve mevlana Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim ve bellaga rasuluhun nebiyyul arabiyyul kerim. Elhamdülillah. Allah Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri tekrar bir ilim meclisine bir araya getirdi. Cenab-ı Allah buna bu sebeple ne kadar hamdü senalar etsek azdır. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın. Rabbim bu buluşmamızı bütün günahlarımıza kefaret eylesin. Hayırlara vesile eylesin. Cenab-ı Allah bütün alemi İslam'ın, tüm ümmeti Muhammed'in hastalıklarına şifa, dertlerine deva, borçlarına edalar ihsan eylesin. Bizleri istikametten ayırmasın inşallah. Hicri yılımız bin dört yüz kırk yedi yılındayız elhamdülillah. bin dört yüz kırk yedi yılındayız. Muharrem ayındayız. Cenab-ı Allah bu ayı, bu yılımızı bize mübarek eylesin. Geçmiş yılımızdan daha güzel eylesin, daha hayırlı eylesin. Daha güzel işler yapmayı Cenab-ı Allah cümlemize müyesser eylesin inşallah. Yine bir yıl geçti. İnsan bir muhasebe yapması lazım. Şimdi geçen sene hayatta olanlar şu an hayatta değil. Öyle değil mi? Geçen sene yapılacak işler farklıydı. Bu sene yapılacak işler var. Kişi aynen bir esnaf gibi, aramızda esnaf olanlar olduğu için bu meseleyi çok iyi bilirler. Aynen bir esnaf gibi bugün ne kazandım, bu yıl ne kazandım, benden ne çıktı, giderlerim ne, daha sonra ödeme ödemeler var mı? Kar zarar hesabını gütmesi lazım, doğru mu? Her esnaf bunu sene sonunda oturup bir kafa yorması gerekir, hesap kitap işi yapması gerekir. Bu ne kadar tabii bir şey ise ki, yani ne kadar tabii bir şey ise, o kadar hani olmazsa olmazsa, bundan daha da önemlisi kişinin geçmiş senesiyle bu senesini hesaba ahiret yönünden bir değerlendirme yapmasıdır. Bu çok mühim bizim için. Ben geçen sene neler yapacaktım ama neler havada kaldı, neler yapmadım, neler elimden kaçtı.
Namaz, namazlarım nasıl? Kur'an okuyuşum nasıl? Her gün Kur'an-ı Kerim'i sürekli düzgün bir şekilde okudum mu? Doğru mu? Selavatlarımı getirdim mi? Vesaire, bunlara çok dikkat etmesi gerekir. Neyi kaçırdım? Sohbet halkalarına devam ettim mi? Geçen sene günlerim boş geçti mi? Haftalarım boş geçti mi? Her hafta bir zikir meclisinde, bir ilim meclisinde bulundum mu? Bu çok mühim. Ve bu sene neyi daha iyi yapabilirim? Ne kadar kitap, kitap okudum? Kaç tane kitap bitirdim? Geçen seneyle bu seneye nazaran, daha ya veyahut da daha önceki seneye nazaran bir hesap kitap yapılması gerekir. Yani kişi iyiye gidiyorum zannetmesin. Zaman o kadar çok hızlı geçiyor ki. Günler, haftalar, aylar, yıllar o kadar çok hızlı geçiyor ki yarın yaparım diyen helak olmuştur. Kişi kar zarar hesabı gütmesi gerekir. İnanın ki toprağın altında herkes pişman olacak. Herkes pişman olacak toprağın altında. Ahmed İbni Hanbel'de Enes İbni Malik'in rivayet ettiği bir hadis-i şerif var. Hatta bununla alakalı ayet-i kerimeler de var. Allah Teala cehennemlik bir kulu, yani cehennemde olan bir kulu çıkarır ve ona der ki sen şimdi ne kadar malın, mülkün vesaire bütün bunları bir araya getirsen ve senin cehennemden çıkmak için fidye olarak vermeye razı gelir miydin? Ya Rabbi hepsini vermeye razıyım. Dünya kadar malım hepsini vermeye razıyım. Allah Teala ne buyuruyor biliyor musun o kişiye? Sen yalancısın. Dünyada ben bundan daha hafifini senden istemiştim. Dünyada ben bundan daha azını senden istemiştim. Kelime-i şehadet, namaz, hac, oruç, zekat, bunları senden istemiştim. Zinadan uzak durmanı senden istemiştim. İçki içmemeni senden istemiştim. Kumar oynamamanı senden istemiştim. Faize bulaşmamanı senden istemiştim. Şimdi gelmiş diyorsun ki ben bütün varımı yoğumu vereyim, beni cehennemden azat et ya Rabbi. Sen yalancısın buyuruyor Cenab-ı Allah. Aynen ayet-i kerimede de olduğu gibi. Sen yalancısın, sen samimi değilsin. O yüzden can çıkmamış değil mi? Hani daha hala şu an nefes almaktayız. Umut, ümit kesilmez. Kişi bundan sonra ne yapabilirime bakacak. Allah Teala bizleri muvaffak eylesin.